Bir yokuş çıkarken sıkıntılar, bunların hepsini yaşatıyor bana. Hayatımı değiştirmem gerektiğini artık farkındayım.
Devam. Alın derin nefes kocaman.
Bütün organlarda bir şişme oluyor. Beyin, karaciğer, böbrek, akla gelebilecek her türlü organa olumsuz etkisi var.
Ben doğduğumdan beri kiloluyum zaten. dört buçuk kilo doğmuşum. Çok uzun yıllar diyetlerle mücadele ettim. Aslında bana diyetkolik diyorlar. <laughs> Sürekli diyetisyenlere, bir sürü bütün yöntemler, akupunkturlar hepsini denedim. Tabii zaman zaman verdim. Verdiğimin fazlasını aldım. Bu kısır döngü böyle on yaşından, şimdi otuz altı yaşındayım. Böyle yirmi beş yirmi altı senedir devam ediyor.
Ve Burcu.
Merhaba. <laughs>
Şimdi diyorsun, diyeceksiniz ki Burcu'nun burada ne işi var? Burcu benimle aynı boyda ve aynı kilodayız.
Çok şükür. İlk hocayla, ilk sizinle tanışmaya geldiğimde hoca demişti ki, işte ne kadar zayıflarım falan diye sormuştum. Çok büyük hevesle geldim. yüz yirmi kiloydum altı yıl önce. Selma kadar olursun demişti. İçimden dedim ki yok artık dedim. Çünkü Selma Hanım tam bir fıstık. Ha, inanamıyorum. Bu, bu, bugünlere onların sayesinde geldim. Çok teşekkür ederim.
Ya yüz yirmiden altmışa yarı yarıya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Bravo, bravo, bravo. Ve kaç yılımız geçti?
Sağ olun. altı yıl. altı yılı bitirdik.
Artık yedinci yılındayız.
yedinci yılımızdayız. İşte emin adımlarla devam ediyoruz böyle.
Okey. Şimdi senin çocukluğundan beri bir
Ben doğduğumdan beri kiloluyum. Kısaca özetleyeyim. Zaten çok kilolu doğmuşum. Hep kilolu geldim. on yaşında Hashimoto teşhisi konuldu. İşte, e, o ilaçlar sayesinde biraz kilo aldım. E, kendim de çok iştahlıydım. Zaten altyapımda mevcuttu. Annem de kıyamadı açıkçası. E, güzel iştahlı iştahlı yedim. Çok diyetisyene gittim. Yani çok aletler, makineler, diyetler, rejimler hepsini yaptım ama o nihai sonuca hiçbir zaman ulaşamadım hayatımda. Bu da beni hep e, demoralize etti. En sonunda işte çok araştırmalarım sonucu sizinle ve klinikle tanıştım. Sonuçta hayal ettiğim noktadayım. Bazen böyle gece yatıyorum, diyorum ki yani acaba sabah şişman uyanır mıyım diye falan korkuyordum bir aralar ama artık hani bu halde olduğuna alıştım.
Hmm, duygusal çok zordu değil mi? Seni bir sürü bir şeylerden engelliyordu.
Ya tabii engel. Benim için benim fazla bir yandaş hastalığım yoktu kilodan dolayı. Belki yaşım genç olduğu için de. Öyle çok büyük bir işte şeker, tansiyon problemine gelmedim ama benim en büyük sıkıntım kıyafet ve çevredeki insanların o baskısı, o bakışları, okuldaki işte o dalga geçmeler, çocuklukta hep o sıkıntılar.
Ben ondan dolayı çok müzdariptim. Özellikle kıyafet benim için çok sıkıntıydı. Her istediğimi giyemiyordum, işte kendime yakıştıramıyordum. Bu da beni çok mutsuz ediyordu. Sonunda zaten ameliyata girmeden önce demiştim kot şort giyeceğim dedim. O kot şortu yaz kış üç sene boyunca giydim ama. <laughs> Hala da devam.
Kaç beden?
otuz altı.
otuz altı.
Olacak iş değil. <laughs>
<laughs> O bizim şeyimiz, maskotumuz.
Motif otuz altı.
otuz altı.
Yani dünyada ne olursa olsun ben otuz altı beden giydiğim sürece benim için sorun yok.
E...
<laughs>
Ay süper. Sonra ameliyat oldu.
Ameliyat oldum. Ee, sizinle her zaman iletişim halindeyim. İşte diyetisyenin ve sizlerin bütün direktiflerini hepsini uyguladım. Ama ben e, kendim şahsen de çok disiplinli olduğum için örnek diyet listesini bile hayatıma adapte ettim. Burada Merve Hanım'ın verdiği. E, sporu hiçbir zaman bırakmadım. Hala haftanın altı günü, pazar günleri hariç günde on iki bin ile on beş bin adım atıyorum. E, hala protein ağırlıklı besleniyorum. Sadece pazar günleri izin yapıyorum ama bu gerçekten sadece pazar günleri. Hatta iki senedir doğum günüm pazar gününe gelmediği için doğum günümde pasta bile yemedim. Bu sene yiyeceğim. Bu sene pazara geliyor çünkü.
E sen böyle bir kural oturttun kendine.
Benim, benim, benim kuralım bu. Yani ben haftanın altı günü çok düzgün, asla karbonhidrat yemeden ama yani bunu şöyle dışarıda yemek yesek bile tabağın yanında gelen o garnitür pilava bile dokunmam. Yani asla ağzıma sürmüyorum. E işte sabah bilindik yumurtalı, vasalı, peynirli kahvaltı, ara öğünlerim, işte zeytinyağlı, ızgara, yanında salata, yoğurt vesaire, meyve. Benim bütün hayat, bütün altı günüm böyle geçiyor. Pazar günleri de canım ne isterse, perşembeden hayalini kuruyorum, pazar gerçekleştiriyorum. Canım ne isterse işte Nutella'dan tutun da simide, işte pizzası, hamburgerse, kızartmaysa bunu pazar günleri hayatıma adapte ediyorum ama pazar on ikiden sonra bu iş bitiyor. Pazartesi altıda gün benim için aynı şekilde başlıyor. Bundan asla mutsuz değilim. Asla işte acaba yese miydim, yemese miydim, daha mı iyi olurdu bunu asla düşünmüyorum. İnanın yani bu ameliyat keşke on yedi yaşındayken olsaydım. O kadar geç kalınmış ki benim için. Çünkü kendimi mutlu, fit, enerjik, çok iyi hissediyorum. Bu sizlerin sayesinde çok teşekkür ederim.
Ne demek? Şimdi senin bu beslenme e, aslında bizim beslenme, benim beslenmem gibi.
Ya evet, bir de bana hep şey diyorlar, bunu da açıklığa, açıklık getirmek istiyor.
Bu hiç anormal bir şey değil yani.
Anormal bir şey. Mesela bir yere gidiyoruz arkadaşlarım, aa Burcu bunu yemez diyette. Ya biz ye, ameliyat olanlar diyette değiliz. Bu bizim hayatımız. Yani ben bir yere gittiğimde patates kızartmasını diyetteyim diye yemiyorum. Patates kızartması yememek benim tercihim. Ben onun yerine ızgara tavuk tercih ediyorum. Neden? Kilomu korumak için, sağlıklı olmak için bunu tercih etmek zorundayız. Aslında Selma Hanım da öyle yapıyor. Doktorumuz da onu yapıyor. Yani normal herkes bunu yapıyor.
Ama başkasının tabağından mutlaka çalarım bir patates.
Ben onu da çalmam.
Hayır, katiyen. Ben ne patates çalarım ne milletin tatlısına bir çatal atarım altı gün boyunca.
E ben de atmam aynen.
Yok, gerek yok.
Ama dediğin gibi bazı günlerde deriz ki evet.
Ben pazarları yapıyorum. Benim için bu fix yani. Bir ara cumartesi pazar yaptım. Bu benim metabolizmam ve bünyem bunu kaldırmadı. Bana kilo artışı yaptı iki gün izin yapmak. Hemen cumartesiyi kaldırdım. Sırf pazara geçtik. Bunu biraz insan kendi bedenini tanıyarak da yapabilir. Bir örnek veriyorum, bazısı bir gün yer bir gün yemez. Onun bünyesi bunu kaldırır ama benim metabolizmam bunu kaldırmıyor. Yani ben çok sıkı, yani sıkı derken düzgün porsiyon yemem. Sadece bir gün izin yapmam bana yetiyor. O bana haydi haydi yetiyor. Yani ben neden öyle değil, neden böyle değil diye sıkıntı yapmıyorum. Memnunum ama ben yediklerimden. Yani çok da mutluyum.
Tabii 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 tabii.
Yani sağlıklı beslenmiş. Bir kere mideniz daha hafif oluyor. Daha dik duruyorsunuz, daha enerjik oluyorsunuz, daha rahat merdiven çıkıyorsunuz. Öbür türlü pazar günleri aslında akşamları eşime diyorum ki aslında aç olmayı özledim ben bugün diyorum.
Ya.
Çünkü çok tıka basa tıka basa, bir de mide alışık değil tabii. Bir gün böyle biraz ondan biraz bundan deyince o bana fazla geliyor. Ay yarın olsa da ben tekrardan vasamı yesem falan demeye başladım yani hani.
Ha.
Hoşuma gidiyor.
Eşin eşin uy- uy- uydu mu sana?
Eşim yok, hiçbir şey uymadı. <laughs>
O da seni bozmuyor yani.
Beni hiçbir şey bozamaz. Ayrıca ben evde sadece örnek veriyorum. Sadece işte zeyt, zeytinyağlı pırasayla hayatımız geçmiyor. Eşime ayrı yemek, eşim zaten pilavıydı bilmem makarnasıydı. Ona ayrı bir mutfak yapıyorum ve yerken tadına bile bakmıyorum. Olmuş olmamış diye bakmam asla. Karbonhidrat ya, tadına bakmıyorum. Ona ayrı yemek yapıyorum. Ya kendime de onun işte içinden, kendi yemediklerimden zeytinyağlısı, işte eti, ızgarası, balığı, ben onları içimden ayırıp seçiyorum kendime sağlıkları. Onun tercihi, o nasıl istiyorsa öyle. Ona pek karışmıyorum yani. Herkesin kendi hayatı.
Tabii herhalde herhalde.
Nasıl mutluysa öyle yaşasın. Ben böyle mutluyum. Yani bana karışmasınlar, kim nasıl istiyorsa öyle yapsın.
Bir de şimdi hoca da zaten diyor hani beş yıl bu kilolar sürdüren biz ona olmuş diyoruz.
Ay çok şükür inşallah.
Sen de inşallah hiçbir seni bir şey bu yoldan.
İnşallah, inşallah. Ya ben yiyerek hani ileride sağlık problemi olur, ne bileyim ilaç kullanımı olur, kilo artışı olur. O, o okey. Onun hani bizim inisiyatifimizin dışında şeyler ama ben kendi kendime hani yiyerek, midemi büyüterek tekrardan kilo al, almayacağıma eminim. Çünkü ben bunu artık hayatıma oturttum. Bir de bu halimden çok memnunum. Ya hiç korkulacak bir şey yok. Hani bazen siz böyle hani videolar çekiyorsunuz, görüyorum işte ameliyat hani olalım mı, korkuyorlar, işte hiç yiyemeyecek miyiz falan. Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok. Hiç yok. Herkes her şeyi yiyebiliyor. Yeter ki doktorumuzun ve e, diyetisyenimizin dediklerine uyalım yani.
Ve hoca böyle sana küçücük bir mide yaptı.
İnşallah hala küçücüktür ama küçük olduğunu düşünüyorum öğünlerimden.
Evet. Hı.
Küçücük bir tüpüm var benim. O, o tüpümle hayatımı sürdürüyorum ben.
İyi, o da memnun, sen de memnunsun.
Vallahi ben tüpümden çok memnunum. Çünkü başka hiçbir şekilde otuz altı beden kot giyilmiyor yani.
Bir bakayım bu kota.
otuz altı.
Wow, wow, wow. Çok da şıksın, renkli renkli.
H and M. <laughs> Sizin için, sizin için.
H and M otuz altı.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, eskiden böyle işte burada size uygun beden yok diye mağazalardan bizi çıkarıyorlardı. Şimdi inadına her şeyi giyip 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 içinden bir iki tanesini alıp çıkıyorum. Hırsımdan yapıyorum bunu. Yani en güzel şey istediğini almak, giymek. Yani bu zayıflığın e, tarifi yok. Mesela hayatı boyunca zayıf gelmiş ve böyle devam edenlere o kadar, mesela Selma Hanım hani hep hayatı boyunca zayıfmış, böyle ne kadar şanslı. Eminim inşallah o ne kadar şanslı olduğunu biliyordur.
Yani.
Ben bunu sadece, ben bunu otuz beş otuz altı yaşında öğrendim. Ne kadar keyifli bir şey olduğunu. Keşke o zamanlar imkan olsaydı da on yedi on sekiz yaşında olsaydım. Hayata daha erken, böyle daha motive, daha mutlu devam edebilseydim. Ve tabii daha sağlıklı.
Yani tabii ben, ben memnunum, mutluyum ve ve senin e, kilolu e, yani çocukluğundan otuz altı yaşına kadar senin suçun olmadığını da biliyorum.
Çok şanslısınız ama bile işte bu hali bilmediğiniz için.
Yani bir hastalık yani.
Benim suç, ya bu bir hastalık, evet, ben hep aynı, mesela her diyetisyene gittiğimde aynı motive ve aynı disiplindeydim. Ama işte bu bazı işte doktorum da anlattı, yo-yo sendromu diyorlar buna, bunun bir sürü tarifi var. Ya, ya bu benim elimde olan bir şey değilmiş aslında ama ben bunun için herkesi suçladım.
Çok aldım verdim, çok aldım.
Annemi suçladım, kendimi suçladım. Hani herkes, anneme dedim ki senin yüzünden ben böyle şişman oldum. Kendime dedim ki sen bir şey hata yapıyorsun, beceremiyorsun. Kendimi çok suçladım. Aslında bu benim, benim elimde olacak bir şey değilmiş. Bu hani bir tıpta da bir adı var, bir hastalıkmış. Ee, neyse bunu atlattık inşallah.
Sen ameliyattan hakikaten şimdi düşününce ameliyattan önce biraz böyle daha böyle şeydin, o ne, neşeli değildin yani böyle.
Nasıl öyle olmayayım? Bacaklarım ağrıyordu. Bağdaş bile kuramıyordum. Ama sıkıntım vardı çünkü. Ya içinde bulunduğum bedeni beğenmiyordum. Yani o benim bedenim olmamalıydı.
Hmm.
İşte hayal ettiğim gibi giyinemiyordum. Hayal ettiğim gibi gezemiyordum. Hani o benim bedenim değildi açıkçası. Şu anda biz ruhumla bedenim buluştuk. <laughs> Mutluyuz o yüzden.
Hep mutsuzluk, hep mutsuzluk.
Ya hep mutsuz, çok sıkıntılı bir şey. Yani kilolu olanlar bilir bunu. Anlatmaya gerek yok. Gerçekten çok sıkıntıdır. Etrafın bakışı, işte azıcık kilo mu aldın, azıcık kilo mu versen, şurada şu diyetisyen var, burada bu diyet var, bu alet çıktı, o makineye mi girsen, bunların hep bize söylenen şeyler gibi düşünüyorlar ve herkes her şeyi yapıyor, bir tek ben yapamıyormuşum hissi veriyorlar bana.
Herkes her şeyi biliyor, sadece sen bilmiyorsun. Aha. Evet, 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 evet.
Yoksa ben herkesten daha iyi biliyorum aslında. O kadar çok deneyimledim ki benim yedi yaşında bile diyetisyenim vardı. Beslenme çantam ona göre hazırlanırdı. Hani her türlü şeyi biliyoruz, her şeyi kafamızda sentezledik ama bunu bir türlü oturtturamadık. Yani o nihai, o hedefe ulaşamadım ben. Ya ben ulaşamadıysam vallahi kimse ulaşamaz. Çünkü ben hep aynı disiplindeydim. Hep aynı motiveyle her diyete başladım. Olmadı. Beceremedik yani. Ama şimdi oldu. Bunu başardım. Çok da mutluyum açıkçası.
Ee, Burcu'yla direkt birebir tanışmak isteyen herkes. Neydi senin yürüme hattı?
Benim şeyim, Instagram'ımı vereyim ben.
Bu...
Burcu Murcu seksen.
Hayır.
Nereden yürüyorsun Bodrum'da?
Ben Bodrum'da yaşıyorum.
Yürüyüş hattın?
Bodrum Yalıkavak sahildeyim. Eğer Bodrum'da olanlar varsa mutlaka bana ulaşsınlar. Sabahları beraber yürüyelim. Çok güzel moral veririm. Burada da Yeşilyurt'ta oturuyorum.
Altı haftada altı gün Yalıkavak'ta sahilde bekliyorum sizi.
Haftada altı gün Yalıkavak sah-, Yalıkavak Marina'dan başlıyorum. Küdür'e kadar gidip geliyoruz. Sizleri de bekliyorum. Mutlaka bana ulaşın, beraber yürüyelim.
Kaç kilometre oluyor?
Valla git gel benim on iki bin adım falan oluyor. Gün içinde işte çarşı, pazar vesaire dolaşmalarımla on beş bin adımı buluyor. O da haydi haydi bana yetiyor zaten.
Yani senin yürüyüş hani nasıl mesela sabah kalkıyoruz, dişleri fırçalıyoruz.
doksan santim. Şimdi ben sabah uyanıyorum, çok erken uyanırım. O da yani erken uyanmayı da seviyorum. Köpeklerim de var evde vesaire. Altı buçukta kalkarım ben yaz kış. Kalkıyorum, aşağı iniyorum. Köpekleri bahçeye çıkartıyorum. Ondan sonra köpekler içeri giriyor. Hıldır hıldır yukarı çıkıyorum. Hemen e, sabah kostümümü giyiyorum. <laughs> Yürüyüş kostümümü. Ondan sonra ay otuz altı taytımı, e, muflonlu otuz altı beremi falan filan takıyor.
otuz altı taytını.
Önce aynadan bir de şöyle şöyle kendime bakıyorum. O da hoşuma, o da beni motive ediyor. Hemen e, Yalıkavak Marina'ya çok yakın oturuyoruz zaten. Marina'nın sahilden başlıyorum Küdür'e kadar. Yani bu ama şey değişmiyor. Hava karanlık da olsa yürüyorum. Yağmurlu da olsa yürüyorum. Kar da yağsa, fırtına da kopsa her şeye yürüyorum. Yağmurda ayağıma internetten galoşlar aldım. Spor ayakkabının üstüne galoş giyiyorum, yüksek böyle ayakkabının üstüne giyilenlerden. Onunla yürüyorum. Beni hiçbir şey demotive edemiyor. Hava şartları atıyorum. Yani ben de her sabah çok mutlu uyanamayabiliyorum altı buçukta. Başım ağrabiliyor, işte o gün canım istemiyor, üşeniyorum. Ama bu beni yataktan kaldırmama nedeni değil. Ben kendi kendimi motive ediyorum. Hayır Burcu, sen bugünlere nereden geldin? Ya bir gün yürümesek ne olur? Tabii ki bir şey olmaz ama işte o benim motivasyonum düşecek diye bir günü bile aksatmıyorum. Hayır yürüyeceksin diyorum, yapacaksın diyorum. Ve benim yürüyüşümü etkileyecek saatleri asla, mesela işte sabah banka işi falan varsa onu mutlaka öğleden sonra yatarım. Çünkü sabah benim yürüyüşüm, eve geleceğim, duş yapacağım, kahvaltı yapacağım. Bu bir saat, yani bu bir benim için bir süredir. Bunu yapmazsam mutsuz oluyorum. Onun için her işimi daha ertelerim. Yani benim dokuza kadar kapalıyım ben.
Ha ha ha.
dokuza kadar yürüyüşüm, duşum, kahvaltım falan her şey saatli olmalı. Öyle işte aman bugün onda yapayım kahvaltıyı, bugün bir şey yemesem de olur, öğlen yemeğimle birleştireyim. Böyle bir şey yok. Ben de sabah kahvaltım, öğlen yemeğim, ara öğünüm, akşam yemeğim, meyvem. Benim bu sistem devam ediyor.
Şimdi sistem dedin, biz de hep onu hastalara yönlendirmeye çalışıyoruz. İlla herkes Burcu gibi yapmayabilir.
Benim gibi.
Ama herkesin bir kendi yöntemi, kendi sistemi olmalı.
Bu benim vücuduma iyi geliyor. Yani bu benim metabolizmama, ayrıca pis-, önce psikolojime iyi gelmesi lazım.
Tabii.
Kendimi nasıl iyi hissedeceksem öyle yaşamaya gayret gösteriyorum. Beni sabah yürümek, banyo ve kahvaltı çok mutlu ediyorsa ben bunu her sabah yapıyorum. Mesela yürü, e, yürüyemediğim hiç olmuyor ama hani farz edelim yürüyemiyorum. O gün sabah yürüyüp akşamüstü mutlaka çıkarım.
Yani o gün ya mutlaka ki böyle bir şey tarihte görülmemiş de hani mesela sabah uçağım var falan filan bir şey oldu mutlaka yaparım yani.
İyi, harika harika. İnşallah böyle hep devam eder.
E İnşallah.
Zaten hep beraberiz biz Burcu'yla.
Ya evet, ben devamlı motivasyon mayolu fotoğraflarımı <laughs> yolluyorum yazın <laughs> plajdan.
Evet, evet, evet. Güzel güzel Bodrum'daki plajlarda da görebilirsiniz bu fıstığı.
Evet, evet, evet. Yürüyüşleri bekliyorum. Bütün Bodrum'dakileri. Yazın da ayrıca Yalıkavak'ta olan gelen varsa yazlıkçılardan onları da bekliyorum. Beraber sahilde moralli moralli yürüyüp Selma Hanım'a foto atarız.
Bir, bir el sallayalım. Bye bye.
Bye bye.